Babamı görebiliyorum. Aa, pek hızlı gitmiyor.
Bu kadar. Daha fazla koşamam.
Babam durdu. Aa.
Çok terlemiş gibisin. Seni serinletip enerji verecek bir şey lazım sana. Bir çubuk dondurma alsana.
Teşekkür ederim büyük baba köpek. Ah, çok güzelmiş. Ah, eşek arısı. Kış, kış. Git başımdan küçük haşerat.
Eşek arısı baba domuzun çubuk dondurmasından istiyor.
Hayır.
Babam yine koşmaya başladı. Çok da hızlı gidiyor. Yaşasın!
Çekil. Aa!
Baba domuz eşek arısından kurtuldu.
Çok iyi baba domuz. Bu fazladan koşuyla okul otobüsü içinde yeterli para toplamış olduk.
Teşekkür ederiz baba domuz.
Rica ederim.